Jeofizik Mühendisi Profesör Doktor Ahmet Ercan, burada bir toplantı yaptık. Balıkesir'in depremselliği adına orada vurgulamalar yapmıştık. Balıkesir'in depremselliği konusunda yaklaşık 5-6 bilim adamı ile birlikte gelmiştik. O zaman benim değindiğim noktalardan bir tanesi Balıkesir ovaya yayılmasın, yani bu çevre yoğunluğunun altına Balıkesir gitmesindi. Ama ne yazık ki yayıldı. Özellikle otogarın bulunduğu kesimler, otogarın altındaki yerler, otogardan depremde bir sakınca beklemiyorum. Otogar gerek yükseklik gerekse yapı niteliği olan uygun bir yer. Ama onun hemen yanı İzmir yolunun bulunduğu kesimde birçok konut var dedi.
Bir de daha yakın olan kesimlerde bu paşa alanı dediğimiz yerler asla yapılaşmaması gerekiyor. Yani bunun affı yok yani. Oradaki yapıların yıkılması gerekiyor yani. Oralardaki yapılar son derece sakıncalı. Bugün değerli jeofizik mühendisi arkadaşlarımızla Çetin Bey'le, Akın Bey'le o bölgelerde hızlı bir tarama yaptık. Oralarda yeraltı suyu yüzeye çok yakın. Şimdi yeraltı suyu yüzeye çok yakın ise deprem sırasında sıvılaşma dediğimiz bir olayla karşı karşıya kalırız. Bu sıvılaşma sabunun üstüne bastığın zaman başına ne gelirse evin başına da o gelir deprem sırasında. Yani sabuna bastığımız zaman bizim hepimiz bir sabuna basıp düşmüşüzdür herhalde hayatımızda, değil mi?
Evet.
Şimdi yapının başına da o gelir deprem sırasında. Yani yan yatır, yan yatar gidebilir. Şimdi benim hayret ettiğim nokta, şimdi bilimsel teknikler o kadar ilerledi ki, yani neresi yapılaşma uygundur, neresi değildir, nerede kaç katlı bina yapılması gerekiyor, nerelerde yollar ve yapı nasıl oturması gerekiyor, efendim sıvılaşma olur mu, olmaz mı, yapı yüksekliği kaç olması gerekiyor. Bu konuda dünya jeofizik teknolojisi çok ilerledi. Utanç duyduğum olay Balıkesir'de bu teknolojilerin uygulanmaması. Hayretler içinde kaldım. Yani bu İstanbul'da gayet güzel uygulanıyor, Antalya'da uygulanıyor, İzmir'de uygulanıyor, bütün Türkiye'de uygulanıyor ama Balıkesir'de uygulanmıyor.
Ne zamandan beri?
Uzmanlar burada bunun uygulanmamasını hayretle karşıladım. Çünkü demek ki Balıkesir'in yönetimi, artık onlar kimse, Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetiminin almış olduğu kararları uygulamıyor burada. Yani Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'nın, keza AFAD'ın uyguladığı kararlar uygulanmıyor. Bu yarından sonra Balıkesirliler bunun bedelini canlarıyla ödeyebilir. Bunların hakkı yoktur yani.